Çatalca'dayım. Ee, buradan Üsküdar'a geçeceğim. Orada sabah namazını kılacağız. X-Max İstanbul'dan arkadaşlarımız gelecek. Orada onlarla vedalaşacağız. Biz iki motor gidiyoruz. Diğer arkadaşın ismi de Harun, adaşım. Orada buluşacağız. Yolda görüşüm, görüşmek üzere. Lastiklerin havasını tekrar kontrol edeceğim. Gürcistan'a beraber gideceğim. Arkadaşla karşılaştım. Adaşım benim, ismi Harun. Yani o da namaza geliyor. Orada buluşacaktık. Birbirimizden tamamen habersizdik yola çıkarken evden. Yani istesek bu kadar denk gelmez. Namaza da bir yirmi dakika var. Yetişiriz Allah izin verirse. Biz namazımızı kılalım. Ee, kahvaltı veriyorlar. Kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra e, havada biraz ısınsın. Şu anda yirmi iki yirmi üç derece, biraz soğuk, serin. Havada biraz ısınsın. Yolda tekrar görüşürüz. Yol bayağı bir kalabalık. Hava rüzgarlı. Çimento fabrikası var burada sol tarafta. Hereke'deyiz. Saat yedi buçuk. Biraz geç çıktık. Arkadaşlarla muhabbet ettik. Gidiyoruz. Bir sıkıntı yok şimdilik. Bugün Samsun'a kadar süreceğiz Allah izin verirse. Yollar biraz kalabalık. Hızımız yüz. Hava da yavaş yavaş ısınmaya başladı ama rüzgar hala devam ediyor.
Samsun'da ben kamp kuracağım. Harun abi otelde kalacak. Ee, bugün Samsun'a kadar sürdükten sonra yarın erken mi kalkarız onu bir bakacağız. Hani kaçta varacağız Samsun'a? Ona göre belki biraz geç de çıkabiliriz. Çünkü Samsun'dan sonra direkt şeye süreceğiz. Sarp sınır kapısına. Ama e, Sarp kapıyı geçmeyeceğiz Gürcistan'ı. Gece Sarp'ta yatıp sabah erkenden geçmeyi planlıyoruz. Bu bölümde sadece İstanbul'dan Samsun'a kadar olan yolumuzu izleyeceksiniz. Yolda neler yapacağız hep beraber göreceğiz. Şimdilik bir sıkıntı yok. Benim motor bayağı yüklü. Çünkü benim yolum biraz daha uzun. Yolda görüşmek üzere. Yolda çalışma var. Acayip kalabalık. Şöyle görünüyor mu? Evet.
Daha önce aldın mı pasiften?
Ha?
Daha önce pasiften aldın mı?
Bir şey olmaz ya, bir yüz liralık iki yüz liralık al. İleriden alırız.
Komple orijinal.
Hayırlı yolculuklar abi. Instagram'dan bizi takip et abi. Xmax grubu.
Tamam eyvallah abi.
Allah'a emanet. Yolda tam petrolden çıkıyorduk. Abi selam verdi. Hemen bir Xmax İstanbul çakmağı hediye ettik. Instagram sayfamıza bir abone.
İleride yol çalışması var. Bu onun trafiği, yaklaşık bir üç beş kilometre sonra açılıyor yol. Buradan fazla benzin almadık Harun abi. İleriden alacağız. Benim zaten benzinim yarım depo var. Yarımdan bir diş düşmüş. Orada üzerlerini tamamlayacağız. Şu trafiği atlatalım. Tekrar görüşeceğiz. Yol gidiş geliş oldu. İki şerit gidiş. İki şerit geliş. Bu sağ taraf gidiş yoluna asfalt yapıyorlar. Sıkıntı yok. Hava otuz derece oldu. Bulutlu. Güzel. Şimdi Hendek'i geçtik. Devam ediyoruz. Hava da ısınmaya başladı. Bizim enerji biraz yükseldi. Soğuktu çünkü, üşütüyordu hava. Yani uzun yola çıkarken eksiklerinizi iyi tamamlamanız lazım. Özellikle uykunuzu iyi almanız lazım. Ben uykumu tam alamadım. üç saatlik uykuyla çıktım. Ama iyiyim. Ee, şu anda öyle bir yorgunluk yok. Zaten öyle bir şey Harun abiyle de konuştuk. Ona da söyledim. Hani dedi zorlanırsan dururuz bir yerde. Bir yarım saat, bir saat dinlenirsin sen dedi. Dedim sıkıntı yok şu anda. Zaten öyle bir şey olsa yola devam etmem. İkincisi de uzun yolda lastik basınçlarınızı sık sık kontrol edin. Hani en az bir yüz kilometrede bir kontrol edin. Az önceki dayı yapıştırdı gidiyor. Lastiklerinizi sürekli kontrol edin. Arkada eğer yükünüz varsa onları sık sık kontrol edin. Bol bol sıvı tüketin. Bu turuncu X-Max'i kullanan dayının da yaşı bayağı var. Yani ellinin üzerindedir belki.
Helal olsun. İyi gidiyor yani. Yolda böyle karşılaştıkça selamlaşıyoruz. Sabah yola çıktığımızda bir tane Forza'yla bayağı geldik. Sonra biz durunca o bizi geçti. Gerideki benzinlikte karşılaştık. Ben hemen yanaştım yanına. Selam verdim, muhabbet. Ankara'ya gidiyormuş o da. Burada bir şeyler oldu yine. Sağ şeritte tır arıza yapmış. Bir anda ortalık karıştı. Yani böyle yolda motorcuları gördüğümüzde onlar bize selam veriyor. Biz onlara selam veriyoruz. İşte tesislerde durduğumuzda insanlar soruyor nereye gidiyorsunuz diye. Diyoruz ki Gürcistan'a. Bununla mı diyor. Ya neyi var bunun, gidiyor işte. Öyle güzel muhabbetler oluyor yani. Yol çok güzel. on numara. Yalnız yolda şöyle bir sıkıntı var. Yolun orta şeridi patates tarlası gibi. Sağ şerit çok güzel, sol şerit çok güzel. Orta şerit bozuk. Sağdan gidemiyoruz. Tırlar gidiyor. Tırlardan hızlı gittiğimiz için bizi yavaşlatıyor. Orta şeride geçiyoruz. Çukurlardan kaçamıyoruz. Sol şeritte de araçlar hızlı geliyor. Yani ne bileyim. Yani yol güzel ama sıkıntı. Az önce durduk, benzin aldık. Benim motosiklet iki yüz doksan kilometrede dokuz litre yakmış. Yani güzel. Bir Forzacı abiyle konuştuk. Onunki üç buçuk litre yakmış yüz kilometrede. Hesapladı o abi. Benimki kilometrede bir altmış kuruş yakmış. Onunki de tam iki lira yakmış. X-Max'in yakıtı az.
Ben memnunum. Abi de diyor zorla diyor bana X-Max aldıracaksın. Dedim abi ileride noter var, hemen satış yapalım. Gülüyor. Bu sağ taraf Bolu Dağı. Biz tünelden geçeceğiz. Ben ile el işareti yapınca Harun abi de bir şey diyorum zannetmiş. Biz tünelden devam edeceğiz. Tempomuzu biraz yükselttik. İstanbul'un içi kalabalıktı, yol çalışması vardı. doksan yüz arası gidiyorduk. Şimdi geride biraz bastık, yüz otuzları gördük. Şimdi de yüz on, yüz on beş, yüz yirmi o aralarda gidiyoruz. Yollar kalabalık ama dikkat ediyoruz arabalara, tırlara. Durum bu şekilde. Başka bir şehirde görüşmek üzere.
Tamam daha. Bir tane daha hayır abi.
Yeni çağdayız.
İlk çıkıştan çıkacağız.
İlk çıkıştan çıkacakmışız. Harun abi öyle diyor. Gelmiyor, yol gelmiyor Harun abi. doksan doksan gidiyor. İhtiyaç molası verdik. Şimdi tekrar yola çıkıyoruz. Gerede'ye galiba bir otuz kırk kilometre yolumuz var. Biraz sert gidiyoruz. Harun abi de yavaş gidelim dedi. Tamam dedim ben de. Dedim bari bu yolu bitirelim. Otoban bittikten sonra yavaşlarız. Zamandan kazanmak için devam ediyoruz. kırk kilometre yolumuz var. Şimdi bu yolda yavaş gidiyoruz. Burada da herhalde yine bir şey olmuş. Bir anda kalabalıklaştı. Evet, araba arıza yapmış.
Yaklaşık dört yüz kilometre yol yapmışız. Saat de on bir buçuk. Çok sık mola verdik. Güzel geçiyor. Yorgun değiliz, iyiyiz. Sabah benim biraz uykum vardı da açıldım ben. Devam ediyoruz bu şekilde. Planımız akşam altı gibi, yedi gibi Samsun'da olmak. Eğer daha erken de varabilirsek Samsun'dan bir tık daha ileriye gideceğiz. Ee, ki yarın yolumuzu biraz daha kısaltalım. Hava da güzel, yirmi yedi derece, bulutlu, üşütmüyor. Yollar güzel bu şekilde göründüğü gibi yavaş yavaş gidiyoruz. Burası Kemikli geçidi. Uzun bir inişi var. Böyle inerken çok küçük görünüyor ama dik bir yokuş. Küçük arabalar için değil ama büyük, büyük arabalar için sıkıntılı biraz. Özellikle kış aylarında. Çerkeş'e doğru devam ediyoruz. Yapıştıramayız ki abi. Yüksek. Şu anda Çerkeş'teyiz. Ee, bir üç beş kilometre geride durduk, yemek yedik. Saat bire on var. Yolumuzda üç yüz elli kilometre falan kaldı. doksan doksan yüz yüz gidiyoruz öyle. Yemeği herhalde biraz fazla kaçırdık. Öyle bir ağırlık çöktü. Termosumuza su aldık, sıcak su. Çayı attık içine, bir yarım saat gidip durup bir çay içeceğiz. Ee, şimdiye kadar bir problem yok. Gayet güzel. Keyifli gidiyoruz.
Havada otuz bir derece ısındı. Güzel oldu. Sabah biraz üşütüyordu. İyiyiz ama Harun abi arkada. Harun abi önde olunca yol gitmiyor. Ben biraz basıyorum ki o da peşimden gelsin diye. Şimdi belki Osmancık'ta da durabiliriz. Bir bakalım. Tosya'ya yaklaşık otuz kilometre yolumuz var. Sabahtan beri de beş yüz yirmi beş kilometre yol yapmışız. Tosya'da mola vereceğiz. Bir çay mı içeceğiz orada. Bir elimizi yüzümüzü yıkayacağız. Saat de bir buçuk. Yani fazla oyalanmazsak eğer altıdan önce varabiliriz diye düşünüyorum. Eğer Samsun'a erken varırsak devam edeceğiz. O anki yorgunluğumuza bağlı. Eğer kendimizi iyi hissedersek, uykum falan açılırsa devam ederiz. Ama yorgun hissedersek hiç zorlamayacağız. Samsun'da yatacağız. Yol süper oldu. Sabahki gibi kalabalık değil. Kalabalık yolda motorla daha da çok yoruyor. Arabalar dikkat etmiyor, üstüne üstüne geliyor. Ama bu şekilde biz hem şeridimizi bırakmamış oluyoruz. Şeridimizde gidiyoruz. Bizi sollamak isteyen sol tarafa çıkıp öyle solluyor. Yani normal şartlarda da şeridi bırakmamamız lazım. Zaten trafiğe de ayak uydurabiliyoruz yani. Burası şehirler arası yol. Burada bize kamyonlarla aynı hız sınırını veriyor. doksan kilometre. E biz de yüz ile gidiyoruz. Yeri geliyor yüz on ile gidiyoruz. Yani trafiği tehlikeye atacak bir durum da yapmıyoruz. Hızımız da düşük değil. Ee, araçlar öyle emniyet şeridinden de sollamıyoruz. Şimdilik böyle. Güzel gidiyor. Şu Tosya'ya vardığımızda bir çay içtim mi ben kendime gelirim yani. Sıkıntı yok.
Biz hazırlıksızız. Hava otuz dört derece. Yağmur ufaktan da bir şiddetini arttırıyor. Şu ileride Hacı Hamzalı'da benim bir müşterim var. Eğer açıksa oraya bir ufak sığınma operasyonu yapacağız. Hızımızı da düşürdük. Çünkü yeni yağan yağmur sabun gibi. Dikkat ediyoruz. İnşallah bir geçici yağmurdur ama şu ileride de yağıyor gibi görünüyor. Lan oğlum. Bir gidelim bakalım ne olacak. Osmancık'a yaklaşık bir otuz kırk kilometre yolumuz var. Yağmura yakalandık. Nerede bu yönetim? Nerede bizim yağmurluklarımız? Bizi saldınız böyle yollara. Bak Kozlu'ya köprü altına zor attı kendini. Acilen yağmurluk istiyoruz. Çakallı rampasını iniyoruz. Yolun kenarında bir çeşme gördük, durduk. Mola verdik. Samsun'a otuz kilometre yolumuz kaldı. Hadi abi. Bir yirmi kilometre sonra ayrılacağız. O otele gidecek. Ben de kamp alanına geçeceğim. Çadırımı, yatağımı kurup yemek yiyeceğim. Muhtemelen yarın dokuz gibi falan kalkarız. Yorulmadım. Sadece bir sol omzum ağrıdı biraz. O da neden bilmiyorum. Güzel, şu anda havada yirmi altı derece, rüzgarlı. Muhtemelen rüzgar bizi yordu.
Haricinde başka bir sıkıntı yok. Yolculuk da çok güzel geçiyor. Osmancık'a giderken bir yağmura yakalandık ama o kadar da önemli değil. Yarın Trabzon yağmurlu gösteriyor. Ben yağmurluğumun altına almadım. Hani gidilmeyecek gibi olursa Trabzon'dan bir yağmurluk çözeceğiz. Başka da bir sorun yok. Buralar çok güzelmiş. Ben ilk defa geliyorum. Yani gündüz ilk defa geliyorum. Bir kere daha gelmiştim ama geceydi. Samsun merkez nasıl? Orayı da göreceğiz. Benim çadır kuracağım yer ee, Samsun on dokuz Mayıs gemisinin orada. Konum öyle gösteriyor ama tam net olarak bilmiyorum. Gidince göreceğiz. Bu yokuş belki çok dik görünmüyor ama bayağı dik. Yol balata kokuyor. Tırlar o kadar frene basıyor ki yol balata kokuyor. Çok kötü bir koku geliyor. Bayağı dik yani. Şu anda Samsun'un şehir merkezindeyim. Aşağı sahil yoluna indirdi. Hemen şu karşısı zaten deniz görünüyor. Bu aşağıdaki ana caddeden sağ yaptıktan dört kilometre sonra çadır kuracağım yer. Belediyeninmiş burası. Bütün imkanlar da varmış. Bir gideceğiz, göreceğiz. Temizdir inşallah.
Şu bir aşağıdan sağa döneceğiz. Bu geriden söylüyor. Yolu karıştırıyoruz. Az önce karıştırdım yolu. Ben bir gideyim. Şurayı bulayım. Çadırı kurduktan sonra tekrar görüşürüz. Şu sol taraftaki park ne kadar güzel. Burası ücretsiz. Halk gelebiliyor. Benim kalacağım yer az ileride. Orası herhalde kapalı. Orası ücretli çünkü. Parkın sonu zaten deniz. Bu sol taraftaki de Bandırma Gemi Müzesi. Şurası herhalde.